Mustafa Ağam, Sultan Süleyman Han Hazretleri Edirne'ye yola çıkmış, ava çıktığı söyleniyor.
Biz sefer emri beklerken padişahımız av peşinde. İbrahim Paşa da malum Mısır'a gitti. Payitahtı Ayas Paşa'ya emanet etmişler.
Osmanlı mülkü başıboş kaldı desene.
Gayrimüslimler bizim topraklarımızda bizden daha uygun şartlara sahip. Ahali huzursuz. Düğünlere dökülen paralar bizden esirgenmekte.
Çok haklısınız. Sarayın bu isyanınıza kulak vermesi lazım. Ben ulufe töreninde hünkârımıza bütün sıkıntıları söyledim ama kulak asmadı. Yürüdü gitti.
Kulak asmak zorunda bırakırız o vakit. İstediklerimizi elde etmenin en uygun şartları kendiliğinden hasıl olmuş vaziyette.
Ocak sefer beklerken Vezir-i Azam İbrahim Paşa, hain Ahmet Paşa'nın yıktığını yapmaya gitti Mısır'a. Islahat eylermiş araba, memlüke. Sen önce payitahta ıslahat eyle. Ocak kederde, peki padişah efendimiz nerede? Av sefasında.
Saret tükendi yiğitler. Seferlerden alamadığımızı payitahttan almaktan başka çaremiz kalmadı. Haydi aslanlarım, yakın, yıkın, yağmalayın. Kılıcınız keskin, yolunuz açık olsun. Bismişah Allah Allah, dervişi dervişan, makbulü makbulan, baş üryan, sine püryan, dide alkan, Yezide kan kusturan, göğüs kalkan, aslan pençesinden kelle kurtaran, bu meydanda nice başlar kesilir, olmaz hiç soran. Mucizat-ı fahri cihan, kerem-i şahı merdan, bir hürmeti abdalan, hu diyelim, hu!
Zindanlardaki mahkumlar salıverilmiş. Sokaklardaki kadın ve yetimler toplatılmıştır. Bu mahkumların vergi borçları silinecektir. Hepsine hayatlarını kurabilmeleri için ellişer altın dağıtılacaktır. İhtiyaç sahibi dul ve yetimlere maaş bağlanacaktır. Defterdar İskender Paşa ele geçirilen Memlük vergi defterlerine göre tespitlerini yapmaktadır. Mısır eyaleti için yeni bir kanunnameyi hazırlamaktayız.
Eksik var mı Celalzade?
Yok paşam.
Derhal hünkârımıza yollayın. Islahattan malumat olsun.
Paşam, bizden mütemadiyen kaçan Şeyh Ali ve Bakaroğlu kabilesinin şeyhi sonunda gizlendikleri çölden Kahire'ye getirildiler. Ve emir buyurduğunuz gibi infazları yapıldı. Züveyla kapısında halkın huzurunda zalimlerin işi görüldü şükür.
Bu bela da defedildi. Âlâ. Şimdi yakılanın yıkılanın tamirine başlayalım. Çeşmeleri, su yollarını tamir edin. Camilerimize para yardımında bulunun. Piri Reis'e söyleyin haritalarını çizsin.
İbrahim Paşam, geldiğiniz günden beri durup dinlenmediniz.
Oyalanmaya vakit yok Kadızade. Bir an evvel işlerimi halledip geri dönmek istiyorum. Zira payitahtta bizi mühim vazifeler bekler.
Sizi bekleyen sadece vazife değil elbet. Allah sultanımıza ve doğacak sabiye uzun ömürler versin. Paşam, müsaadenizle akşam bir eğlence tertip etmek isterim şerefinize.
Önce Vezir Ayaz Paşa'nın konağından başlayın. Tepedekilerin canı yansın ki anlasınlar vaziyetin ciddiyetini. Sonra İbrahim Paşa'nın sarayı, sonra da sarayı Hümayun kapısına dayanın.
Reisülküttab Haydar Efendi, bu ocağın yanında olman, haklı davamıza sahip çıkman bize güç verdi. Sarayda padişahın haremiyle ailesi sahipsiz kaldılar.
Kimseye acımayın. Padişah size acıdı mı? Siz niye acıyasınız? Korkmadan yürüyün, ezin geçin. Kudret böyle görülür. Benim bir canım var, o da sizin bu haklı davanızda feda olsun. Sultan Süleyman havadisi alır almaz yola çıkacaktır.
İstediğimizi alamazsak Konstantiniye'nin hiçbir kapısından giremez. Edirne kapıda kalır.
Hünkâr geldiğinde taş üstünde taş kalmayacak.
Şartlarımızı kabul ederse ne âlâ. Vezir-i Azam İbrahim Paşa'yı azlederse sarayının yolunu açarız.
Buyur beyim, iyi günlerde kullan. Sağ ol, yine beklerim.
Şey, bugün Kırım'a giden gemi var mıdır?
Bilmem. Ee, bugün yoksa haftaya vardır.
Yok, o kadar bekleyemem ben.
Sen en iyisi limana git sor. Daha doğru malumat alırsın.
Tamam, sağ ol.
Bunlar beş akçe, bunlar iki akçe.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Ne konuştunuz bizim Kırımlıyla?
Gemileri sordu, ben de limana git dedim.
Allah Allah.
Maşallah maşallah. Bugün çok bereketli geçti. Altın gümüş yetiştiremedik. Pazar ihya oldu. Kaç yeniçeri?
Hayrola Leo Efendi, yolculuk nereye?
Ben gidiyorum.
Veda bile etmeden öyle mi?
Affedersin ama sen bana gitme diyor. Tutacaksın beni.
Tutarım elbet. Var mı öyle her şeyi yarım bırakıp gitmek? Sultan Süleyman sorduğunda ne cevap vereceğim?
Görmedin beni. Kaçmıştı.
Vallahi hem gördüm hem duydum. İlla gideceksen bekle, hünkârımız dönsün.
Nasuh Efendi, ben gidiyorum. Yok olmalıyım.
Ya niye inat ediyorsun Leo? Dur ya dur, ne oldu?
İsyan başlamış Nasuh Efendi. Yeniçeri kazan kaldırmış. Yakıp yıkıp saraya yürüyorlarmış.
Allah! Eyvahlar olsun. Hatice Sultanımız. Victoria sarayda yalnızlar.
Ne istiyorsunuz? Bırakın. Yapmayın. Bırakın onları. Açın bana be. Bırak.
Payitahttan Vezir Ayas Paşa'nın mektubunu getirdim hünkârıma. Hemen vermem lazım.
Yakıp yıkmak neymiş size göstereceğim melunlar.
Mustafa Paşa, derhal malumat ver.
Hünkârım, Yeniçeri Ağası Mustafa Ağa'nın kışkırtmasıyla kışlalarından çıkanlar önce esnafın dükkanlarını, sonra Ayas Paşa'nın sarayını, sonra limandaki malları. Yani bütün şehri yağmaladılar, Bab-ı Hümayun'a yığıldılar. Vezir-i Azam İbrahim Paşa'nın azlini isterler. At meydanındaki İbrahim Paşa sarayına da saldırdılar.
Benim evime, aileme mi saldırdılar? Saraydan haber var mı?
Yok hünkârım. Ayas Paşa bostancılarla asilere direniyor.
Yeniçeri ağası Mustafa'ya derhal haber yolla. İsyanı durdursun. Onu Topkapı'ya bekliyorum. Dertlerini dinleyeceğim.
Hünkârım, saraya giderken deniz yolunu kullansanız. Emniyetiniz için.
Galata'dan limana kadar indik ağam. Kafirin depoları, dükkanları, tekneleri yağma edildi. Sonra da verdik ateşi. Venedik, Ceneviz mahalleleri boşaldı, kaçtılar. Bu kapı da açıldıktan sonra istediklerimizi alacağız. Ölmek var, dönmek yok.
Sultan Süleyman Han'dan haber getirdim.
Bırak gelsin. Hünkârımız avdan dönmüş nihayet. İsyanı durdurmamızı buyurmuş. Saraya davet ediyor. Ayak divanını toplayıp kullarının dileklerini dinleyecekmiş.
Ne cevap vereceğiz Mustafa Ağa?
Ortalar, bölükler, tez kışlalarınıza dönün. Sultan Süleyman kullarının dileklerini dinleyecek. Sarayın kapıları bize açılacak. Arzumuz gerçek olacak. Bakın işte, Yeniçerinin gücü idrak edildi. Sözü geçer kılınmıştır.
Paşa Hazretleri, padişahımız efendimizden size gelmiş paşam.
Vezir-i Azamım İbrahim Paşa, yüzümü ak ettin. Senin de yüzün iki cihanda ak olsun. Haremeynin ve güney sınırlarımızın korumasında mühim nokta olan Mısır vilayetinde yaptığınız ıslahatı tebrik ediyorum. Devlet-i Aliye'nin mevcudiyetini, gücünü tekrar ikame etmenizi kıymetli buluyorum. Ancak artık dönme vaktidir. Payitahtta sizi mühim vazifeler bekler. Tayinlerinizi yapın ve dönün.
Hünkârım bir an evvel dönmemizi emrediyor Kadızade. Hemen başlayın hazırlıklara.
Emredersiniz paşam.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım.
Ağalar geldiler mi?
Geldiler hünkârım. Huzurunuza çıkmayı bekliyorlar.
Derhal görüşmek istiyorum. Lakin burada değil. İkinci avluya gelsinler. Ayak divanında toplayacağım.
Anladım hünkârım.
Reisül Küttab Haydar Çelebi'yi de çağırdınız mı?
Burada hünkârım.
Evvela Yeniçeri kullarımın sıkıntılarını dinlemek isterim. Benden muradınız nedir?
Hünkârımız, Yeniçeri Ocağı sizin de mensup olduğunuz yiğitlerin, kahramanların ocağıdır. Hayli zamandır sıkıntılarımızı yüksek eşiğinize duyurmaya çalıştık. Lakin sesimizi duyuramadık sedaret makamına. Vezir-i Azam İbrahim Paşa Hazretleri sesimizi size duyurmadığı gibi paşamız bizi dinleme tenezzülünde dahi bulunmadı. Ocak kaynıyor, sefer ister, penç ister dedik. Arzumuz odur ki yüce makamınızdan Vezir-i Azam İbrahim Paşa azledilsin, sefere çıkılsın. Böyle bir hadisenin bir daha vuku bulmaması için taleplerimiz bunlardır.
Yeri ve göğü yaratan Allah şahidim olsun ki, ailem bir daha asla bu hakarete ve bu zulme maruz kalmayacaktır. Her kim ki buna cüret ederse, Bedelini canıyla öder. Reis Sülküttab Haydar Çelebi. Derler ki sen de bu ihanetin içindeymişsin.
Haşa hünkârım. Benim ne haddime? İftira. Ben ocakla onları dizginlemek için irtibat halindeydim. Hünkârım, iftira. Hünkârım affedin beni.
İrademdir. Kullarım Yeniçerilerin ulufelerine terakki yaptım. iki yüz bin altın dağıtılsın. Yakılan, yıkılan yerler tamir edilsin. Esnafın zararları tazmin edilsin.
Duyduk, duymadık demeyin. Padişah Efendimizin fermanıdır. Yeniçerilere iki yüz bin altın dağıtılacağını buyurmuştur. Padişah Efendimiz ulu şahsına ve hanedan Ali Osman'a ihanet edenlerin kellelerini bizatihi kendi elleriyle almıştır. Zira bu ağalar Yeniçeri Ocağımızın en kıymetli mensubu hünkârımıza ve Devlet-i Ali Osman'a ihanet etmişlerdir. Bu hainlere uyan gafiller ise padişahımızın lütfuyla bağışlanmıştır.